Merhaba arkadaşlar. Bugün eee, tablet alıyorum. Bu videoları kanala yüklüyorum. İnşallah Nursi ablam da izliyordur. Şu anda Funda ablam telefonu çekiyor. Annem değil. Şunu şöyle elimle açsam. Bismillahirrahmanirrahim. Funda ablamın gülüşünü buradan duyabiliyorum. Bekle, bekleyin, bekleyin, bekleyin arkadaşlar. Ben bunu tabi, ben bunu arkadaşlar hemen şey yapacağım, kanalıma yükleyeceğim. Bu, bu biraz kısa olacak ama ben e, ham, hamburgerimi şeyde yiyeceğim, M- McDonald's'ta yiyeceğim. Ondan sonra tekrar videoyu annem çeker. Belki can, can, canlı yayın başlatırım, bilmiyorum. Bana sonunda bir zahmet. Açıl. Ben bunu Arçelik'ten alıyorum burada. Trabzon. Arkadaşlar hazır mısınız? Funda abla sen sen üçten geriye say. Ama sessizce.
Selamünaleyküm.
Ya.
Selam.